Selamlar, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün e, elimizdeki kaynaklarla Taberi tefsirine, yani Taberi'nin Kur'an yorumlarına şöyle bir bakıyoruz.
Evet, yani Kur'an'ı anlama çabası, ilahi bilgi, insanın yapısı, inanç yolculuğu gibi konulara e, Taberi nasıl yaklaşmış, ona odaklanacağız.
Amacımız da şey sanırım, hani bir yanda sadece Allah'ın bildiği kesin bilgiler var, kıyamet vakti gibi mesela.
Hı hı.
Diğer yanda da bizlerin, insanların yorumla, tefsirle ulaşmaya çalıştığı bir anlayış var. İşte bu ikisi arasındaki ilişkiye bakacağız biraz.
Aynen öyle. Kaynaklardaki farklı yorumları, ilgili hadisleri, yani Peygamberimizin söz ve uygulamalarını ele alacağız bu keşifte.
Harika. O zaman hemen başlayalım. İlk dikkat çeken konu, kaynaklarda da sıkça geçen Allah'ın o sınırsız mülkü, bilgisi, gücü.
Evet, mesela bir hadis var, hani bütün varlıklar en iyi ya da en kötü durumda olsa bile bu onun mülkünden ne bir şey eksiltir ne de artırır diyor. Bu mutlak egemenliği gösteriyor aslında.
Çok net bir ifade.
Kesinlikle. Taberi de bu gücü işte Nuh kavmi, Ad, Semud gibi geçmiş toplumların başına gelenleri anlatarak somutlaştırıyor biraz da.
Ama işin ilginç yanı, bu muazzam gücün yanında bir de çok geniş bir merhamet ve affedicilikten bahsediliyor sürekli.
Tabii tabii. Mesela kısas hakkı olanın affetmeye teşvik edilmesi var veya Allah'ın bütün günahları bağışlayabileceği müjdesi. Bunlar hep o merhametin göstergesi.
Bu noktada tövbe ve lemem konusu da ilginç geldi bana. Lemem için farklı yorumlar var değil mi? Küçük günahlar mı yoksa büyük günahtan sonraki kısa süreli hatalar mı diye?
Evet, alimler arasında farklı görüşler var. Bu bile aslında hani merhamet kapısının ne kadar açık tutulduğuna dair bir işaret belki de.
Güzel bir bakış açısı. Yorum çeşitliliği de konuyu zenginleştiriyor aslında. Bir de kader meselesi var tabii.
Hı hı. Her şeyin bir ölçüyle yaratıldığı, hayrın ve şerrin ondan geldiği inancı. Ama bu pasif bir bekleyiş değil kesinlikle.
Nasıl yani?
Şöyle ki, güçlü müminin zayıf müminden daha hayırlı olduğunu ama ikisinde de hayır bulunduğunu söyleyen bir hadis var. Ve hep Allah'tan yardım istemek gerektiği vurgulanıyor. Yani aktif bir çaba ve yöneliş var işin içinde.
Anladım. Peki bu ilahi çerçevede insanın durumu ne? Dünya hayatı için hep geçici bir imtihan alanı deniyor kaynaklarda.
Evet, mal ve evlatlar hem bir süs hem de imtihan vesilesi olarak geçiyor. Dünya hayatının kendisi bir oyun, bir eğlence gibi tasvir ediliyor hatta.
İnsanın doğasına dair de tespitler var sanırım. Nankörlüğe meyil gibi.
Sizliğe düşme eğilimi. İşte tam bu noktada ilahi rehberlik devreye giriyor.
Yani nefsin isteklerine uymama uyarısı mı?
Kesinlikle nefsin arzularına yani hevaya uymanın tehlikesi vurgulanıyor. Hatta hevasını ilah edinenler diye çok güçlü bir ifade var. Bu kişinin kendi tutkularını mutlak doğru kabul etmesi demek aslında.
Bu hevasını ilah edinme ifadesi gerçekten çok düşündürücü. Taberi bunu nasıl yorumluyor, günlük hayata nasıl bağlıyor?
Şöyle açıklıyor genelde, Allah'ın emirleri yerine kişisel çıkarları, keyfi tercihleri öne almak. Buna karşı korunma yolları da sunuluyor tabii.
Mesela,
Mesela şeytanın saptırma çabalarına karşı manevi sığınma yolları, işte Bakara suresi okunan eve şeytanın giremeyeceği rivayeti gibi veya iyi ameller, bağışlanma dileme.
ibadetler yani.
Hatta bazı yorumlarda seher vaktinde istiğfar edenler namaz kılanlar olarak da açıklanıyor. Bunlar hem arınma hem de bir nevi kalkan görevi görüyor.
Kaynaklarda peygamber kıssaları da önemli bir yer tutuyor anladığım kadarıyla. Özellikle Hazreti Musa ve Firavun sıkça tekrarlanıyor galiba.
Evet, o kıssa çok temel temaları barındırıyor. Hakka davet, kibir yüzünden reddetme, mucizeler, beklenmedik imanlar, hani sihirbazların iman etmesi gibi ve sonunda ilahi yardımın gelişi. Bu tekrar belki de her dönemin benzer mücadelelerle yüzleştiğini hatırlatmak için.
Bir de şey vurgusu var, her peygamberin düşmanı olduğu, inkarın yeni bir şey olmadığı.
Hı hı. Bu özellikle Hazreti Muhammed'e bir teselli gibi Allah'ın yol gösterici ve yardımcı olarak yettiği mesajı veriliyor. Bedir Savaşı'ndaki o dua da bu teslimiyetin güzel bir örneği.
Bir de bal şerbeti olayı gibi daha insani, beşeri yönleri gösteren rivayetler de var. Peygamberin eşleri arasındaki diyaloglar ve bunun üzerine vahiy gelmesi.
Kesinlikle. Bu da ilahi mesajın gündelik hayatla ne kadar iç içe olduğunu gösteriyor aslında.
Son olarak şu yorum farklılıklarına tekrar dönebilir miyiz? Başta konuştuğumuz lemem dışında da örnekler var sanırım.
Olmaz mı? Mesela Allah'ın kullarını gözetlemesi anlamına gelen mirsat kelimesi. Acaba bu Sırat Köprüsüyle mi ilgili yoksa daha genel bir gözetleme mi? Farklı görüşler var. Veya Kadir Gecesi'nin tam olarak hangi gece olduğu, Kureyş'in o meşhur kış ve yaz seferlerinin Kur'an'daki yeri, Taberi bu farklı alim görüşlerini aktarıyor.
Peki bu farklılıklar ne anlama geliyor? Yani Kur'an'ı anlamanın tek bir mutlak doğrusu olmadığını mı gösteriyor, yoksa metnin derinliğini mi?
Belki de her ikisi birden. Yani bu durum metnin farklı zamanlarda, farklı insanlar tarafından, farklı açılardan yorumlanmaya açık olduğunu gösteriyor. Ve bu çeşitlilik aslında bir zenginlik katıyor bence. Tek bir kalıba çokmak yerine yaşayan, nefes alan bir anlama süreci bu.
Yani sürekli bir öğrenme hali, metinleri, bağlamları, farklı yorumları değerlendirme.
Aynen öyle. Taberi'nin aktardığı gibi hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu?
Evet, bugün Taberi tefsiri üzerinden ilahi kudret ve merhametten insanın imtihan yolculuğuna, kıssalardan yorum zenginliğine uzanan epey bir yol kat ettik. Gördük ki anlama çabası aslında katmanlı ve sürekli devam eden bir diyalog.
Peki şimdi size soralım. Bin küsür yıl önce yapılmış bu yorumları, çıkarılan dersleri bilmek bugün sizin için ne ifade ediyor? Bu kadim metinlerle kurduğunuz kişisel bağ, günümüzdeki kendi bilgi ve anlam arayışınızı nasıl şekillendiriyor? Bu derinlemesine bakış zihninizde hangi yeni soruları uyandırdı? İşte bu düşüncelerle sizi baş başa bırakalım.